Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere şu şekilde lif üzerine patik, hırka, yelek süslemelerinde kullanabileceğiniz şu şekilde de bakın patik üzerine de şöyle süslememi yaptım. Şöyle güzel bir, daha henüz dikmedim. Şu şekilde bir çiçek yapmıştım ben arkadaşlar. Daha önce bunu kanalımda yayınlamıştım ama tekrardan sizlerle yapımını paylaşacağım. Çünkü ben tam anlamıyla tamamlamamıştım. Şu şekilde de diğer bir patiğim var. Diğer bir patiğimin üzerine de yaparken sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle lif üzerine de tabii ki süslemeler olur. Şurada da eksik güllerim var. Onlar da en yakın zamanda tamamlayıp daha sonra lifimi bu şekilde bitirmiş olacağım. Şöyle yuvarlak bir lif tabanının üzerine de şu şekilde yuvarlak bir lif tabanı. Kenar kısımlarını şu şekilde şu kısımları yeşille fıstıklar yaparak tamamladım. Orta göbek olarak biraz daha büyük bir çiçek yaptım. Ve şu boşluk kısımları da bu şekilde çiçeklerle tamamlıyorum. Dilerseniz böyle rengarenk de yapabilirsiniz ya da tek renkte bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu şekilde patik üzerine de yaptım. Diğer bir patiğimin üzerine yaparken de sizlere anlatımını yapacağım arkadaşlar. Sizler de benimle birlikte yapabilirsiniz. Şöyle ben biraz iplerimi toparlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi ben patiğimde şu şekilde yine aynı şekilde lif ipi kullanacağım. Lifimde kullandığım şekilde. Şöyle elimde yeşil, şöyle bir sarı ve beyaz, sadece orta kısmı koymak için şöyle beyaz. Dilerseniz bu şekilde bu ortasına inci, boncuk, renkli farklı değişik şekillerde de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu şekilde iplik de yaptım ama dilerseniz inci de koyabilirsiniz. Şöyle biraz büyük bir inci. Şu şekilde makasa ihtiyacımız var ve tığ olarak ben şu an silinlik ama arkadaşlar 4 ya da 5 olması gerekiyor. Ama siz tabii ki elinize uygun, yani liflerde de kullandığınız ya da kullanacağınız ipinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Onu şekilde söyleyeyim. Şöyle sarıyla başlayacağız. Şu kadar bir sarı benim için yeterli. Şöyle başlayalım. Şu şekilde bu tarafa bırakayım. Evet. Şimdi şu fazlalık biraz düğüm olmuş.
Evet. Şöyle tığımızı önce zincir çekerek başlıyoruz tabii ki. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekeceğim ben. Siz dilerseniz ipin zinciri 8 de çekebilirsiniz. Hemen ilk çekmiş olduğum zincirin içine girip şu şekilde sabitleyip şöyle bir küçük bir halka oluşturdum arkadaşlar. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve 3 zincir çektikten sonra yapmış olduğum bu halkamın içine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine yapmış olduğum halkanın içine girip ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın şurada zincir çekmiştik ve ilk başlangıcımız var. Şurada da çekmiş olduğumuz zincir. Şu şekilde yuvalar hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz yuvalar şu an bakın 1, 2 tane yuva oldu. Toplamda 8 tane yuva olacak şekilde ayarlıyoruz. 2 zincirimi çektim. Yine halkamın içine giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Halkamın içine giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde bakın 1, 2, 3, 4 tane yuvamız oldu. Bu şekilde 8 tane yuva olacak şekilde 2 zincir çekip bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben 8 taneyi tamamlayayım. Sizler de tamamlayın. Evet arkadaşlar şu şekilde bakın 7 tane yuvamızı yaptım. Şimdi 8.'yi yapacağım. 2 tane zincir çekiyorum. İlk şu çekmiş olduğum zincir var. Hemen onun şu kenar kısmından ya da şöyle orta kısmına batabiliriz. Şöyle batıp şurayı sabitliyorum. Şu şekilde bakın 2, 4, 6, 8 tane yuvamız oldu. 1, 2 zincir çekiyorum ve ilk yuvamızın içine hemen girip ikili bir trabzan yapıyorum. Aynı şekilde aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine batmış olduğum yere batıp tekrardan şu şekilde buraya zincirimi sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Diğer bir boşluğa giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum. 2 zincir çektim ve aynı yuvaya girip ipimi buraya sabitliyorum. Bakın bu şekilde her bir yuvanın içine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan, 2 zincir olacak şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. 2 zincir, yuvanın içine girdim. 2 tane ikili trabzan yapıyorum.
2 zincir aynı yuvanın içine girip batıyorum. 2 zincir çektim. Diğer bir yuvanın içine giriyorum ve buraya 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine girip burada sabitleyip bakın bu şekilde 2 zincir çektim. Bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapıp tamamlayın. Evet arkadaşlar, şu şekilde 8. yuvamın içine de 2 zincirimi çektim. Battım. Evet, bu sıramız bu şekilde bitti arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Modelimizi şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Şurada bakın şöyle bacaklar diyeyim şöyle. Şu şekilde bacaklarımız var. Hemen şu ilk yapmış olduğumuz bu trabzanlarımız var. Hemen onun ilk bacağından şu şekilde tutuyoruz ve ipimizi buraya sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hemen diğer bir bacağı şu şekilde belinden alıyoruz ve buraya ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincirimizi çekiyoruz. Diğer bir şekilde direklerden, bacaklardan nasıl tabir ediyorsanız 3 zincir çekip bu şekilde buradaki bacakları bu şekilde belini dolayıp 3 zincir çekiyoruz. Bu şekilde şöyle çevirirsek daha rahat alırız da şöyle. Dilerseniz şöyle tutarak da şuradan şöyle de alabilirsiniz. Yani pratik olması açısından şöyle 3 zincirimi çekip çeviriyorum. Hemen şuradan bacağını alıyorum. Evet, şimdi burada bacağımız kalmadı. Şurada ilk çekmiş olduğumuz şu 3 zincir var şurada. Hemen onu bu taraftan şu şekilde alıp buraya zincirimizi sabitliyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Şurada 3 zincirimiz var. Bu 3 zincirimizin içine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Diğer bir sırada 2 zincir çekmiştik. 2 trabzan yapmıştık. Bu sıramızda 3 zincir çekip 3 zincirin içine 3 tane trabzan yapıyoruz. Teknik bu aslında. Kenar kısımlar her zaman gibi 2 zincir. Hemen çekmiş olduğum zincirin içine giriyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip yapmış olduğum trabzanların hemen yanına batıp şu şekilde sabitledim. 1 2 zincir çekip diğer bir 3 zincir çekmiş olduğum yuvaya giriyorum ve buraya 3 tane trabzanımı yapıyorum. 3 trabzan, 2 zincir. Bu sıramızda 2 zincir, 3 trabzan, 2 zincir. Hemen şu şekilde yine aynı yuvaya batıyoruz. Yine 2 zincir, 3 trabzan yaparak bu ikinci yaprağımızda bu sırada tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son 3 trabzanımı da yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Bakın bu şekilde 2 kat oldu. 1, 2, 3. Bu sıramızda 4 tane zincir çekiyoruz. Diğer bir sırada 3 zincir çekmiştik. Yine şuradan bacaklardan alıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle tutalım. Bakın şurada bacaklarımız var. Şöyle. Hemen ilk bacaktan tuttum. İpimi buraya tutturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Dediğim gibi isterseniz, dilerseniz bakın bu şekilde tuttuğunuz zaman da şu şekilde tığımızı alttan getiriyoruz. Tekrar şöyle içine batıp buradan çekiyoruz. Bu şekilde de alabilirsiniz. Bakın 4 zincir çektim. Alttan şöyle girdim. Buradan batıp ipimizi çıkartabiliyoruz. Evet. 4 zincir çekip şu şekilde bacaklardan şöyle bacaklardan alıyoruz. 4 zincir. Her bir sırada birer zincir fazla, birer zincir, pardon, birer trabzanda fazla oluyor arkadaşlar. İlk başta 2 tane zincirle başlayıp 2 tane trabzan yapmıştık. Bir sıramızda 3 zincir, 3 trabzan yapmıştık. Bu sıramızda da 4 zincir, 4 tane trabzan yapıyoruz. Son bakın ilk yapmış olduğum zincire şu şekilde giriş yaptım. 2 zincir çekiyoruz. Hemen bu zincirimizin içine 4 tane, 3, 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çektim ve aynı yuvaya battım.
Her sırada aynı şekilde oluyor ama her bir sırada birer zincir ve birer trabzan fazla oluyor arkadaşlar. Bu şekilde büyüdükçe daha fazla yapıyorsunuz. Yani 5 zincir çekip 5 trabzan, 6 zincir çekip 6 trabzan olacak şekilde ayarlamalar yapılabiliyor arkadaşlar. Kenar kısımlarımızda hep 2 zincir çekiyoruz. Ve 4 zincir çekmişsek 4 zincir, pardon, 4 trabzan yapıyoruz. Bu şekilde 4 trabzan, 2 zincir. Bakın böyle bu şekilde kat kat 3. yaprak katımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de ben bu sıramı da tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son 4'ü yaptım. 2 zincir çekip aynı yere tekrar batıp bakın şu şekilde 3 katımız da oluştu. Şimdi 4. katımızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Bu sırada 5 zincir çekiyoruz. Hemen ilk direğimizi batıp sabitliyoruz. 5 zincir çektim. Bu şekilde sabitliyoruz. Evet. Şimdi bu sıradaki direkleri de bitireyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son 5 zincirimi de çektim. İlk yapmış olduğum 5 zincirli yere bu şekilde ipimi sabitliyorum. 1 2 zincir çekip buraya da 5 zincir çektiğim için 5 tane trabzan yapıyorum. 3 4 ve 5. 2 zincir çekip sabitliyorum. 2 zincir çektim ve yine zincirim içine girip 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip sabitliyorum. 2 zincir çekip yine zincirim içine giriyorum ve buraya da aynı şekilde 5 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu sıramızda son sıramız olacak. Dilerseniz 6, 7, 8 olarak da daha bir geniş, daha bir kat kat da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani ipiniz ne kadar ince ise o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde 4 kat olarak yapacağım. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayayım.
Evet arkadaşlar, son 5 tane trabzanı da yaptım. 1 2 zincir çekiyorum. Bu şekilde dip kısmına sabitliyorum. Evet, bu şekilde 4 katımız oldu. İpimi burada kesiyorum. Daha sonra arkadan şöyle içine doğru alacağım arkadaşlar. Bakın şu şekilde 4 katlı oldu. Şimdi bu kenar kısmındaki şu yeşil kısmını yapacağım. Evet arkadaşlar, yeşil ipimi aldım. Bu şekilde ipimi sabitliyorum. Şurada daha önce böyle zincir çekip bacaklarına batmıştık ya. Herhangi bir bacaktan şu şekilde ipimizi geçirip sabitliyoruz arkadaşlar. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz 6 zinciri yine aynı şekilde diğer bir bacağa batıp ipimizi buraya sabitliyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Diğer bir bacağa şu şekilde ipimizi sabitliyoruz. Bakın bu şekilde zincirler oluşuyor bu şekilde burada. 6 zincirimi çektim. Diğer bacağı sabitledim. Bakın bu şekilde şu bacaklar tek tek sabitleniyor arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 tane zincirimi çektim. Bu şekilde ipimi de sabitledim. 1 2 zincir çekiyorum. Burada çekmiş olduğumuz 6 zincirimizin içine 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 3 ve 4. 4 tane ikili trabzanımızı yaptık. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz bu zinciri en son şu yapmış olduğumuz trabzanımızın tepe kısmına batarak şurada küçük bir pipirik oluşturuyoruz arkadaşlar. Yine buraya 4 tane ikili trabzan yapıyoruz.
2 zincir çektim. Yine aynı yuvanın içine battım. Bakın bu şekilde bir görüntü oluşuyor. 2 zincir çektim. Şöyle diğer bir çekmiş olduğum zincirin içine giriyorum. Buraya da aynı şekilde 3 4 tane ikili trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Yapmış olduğum bu son trabzanın tepe kısmına batıp küçük bir pipirik oluşturuyorum. Yine aynı yuvanın içine girip 4 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu yuvalarımızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. 2 zincir çektim ve yuvama battım. Evet. Kenar kısımlarımızı da bu şekilde şu yeşillerimizi tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde yaprağımı da tamamladım. Bakın şu şekilde çiçeğimiz oldu. Bu şekilde dediğim gibi lif süslemesinde ya da patik, hırka yeleklerinizde, atkı berelerde bile güzel bir süsleme olabilir arkadaşlar. Şu şekilde bakın, ben patiğimin üzerine bunu da yapmıştım. Bunu da aynı şekilde şu şekilde ekleyeceğim. Dilerseniz orta kısmına ince, dilerseniz de ben şimdi lif ipimle orta kısmına küçük bir tomurcuk yapacağım. Size de alternatif olsun. Dilediğiniz şekilde süslemesini yapabilirsiniz. Şöyle alttan küçük bir pay bırakacağım şöyle düğümleyebilmem için. Şöyle öncelikle ipimi sabitledim. Şöyle biraz gevşek 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk alttaki çekmiş olduğum zincirin içine giriyorum. <clears throat> Şöyle çok da büyük yapmayacağım. Küçük bir tomurcuk. Aynı yere tekrar girip ilmek alıyorum. Şöyle 5, 6, 7, 8 ne kadar isterseniz şöyle tomurcuğumuzu şu kadar yeterli. Şöyle sabitliyorum. Şöyle bir zincir çekip bunu da biraz şöyle uzun keserek şöyle küçük bir tomurcuk oluşturdum. Tomurcuğumu şöyle çiçeğimi alıyorum. Herhangi bir şu ilk çiçek yapraklarımızın dilimi şu boşluğundan şu uzun iplerden birini şu şekilde Şöyle geçiriyorum alta doğru. Hemen karşısından gelen yere de aynı şekilde şöyle tuttum. Şu şekilde şöyle tomurcuğumuzu alttan şu şekilde düğümleyerek bakın şu şekilde çiçeğimiz oluştu. Alttan da çok böyle sıkı olmayan, yani tutturulabilecek şekilde olsun. Çıkmasın yeterli. Şöyle düğümümüzü attık. Bakın şöyle tomurcuğumuz oldu. Bunu da bu şekilde buraya iğne yardımıyla, iğne iplikle bu şekilde buraya tutturacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bakın patiklerde de süslemelerinde aslında daha da güzel oluyor. Farklı renklerde, farklı desende patiklerinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın lif üzerine de değişik değişik farklı renklerde de bakın böyle yapabilirsiniz. Ben orta göbeğini bu şekilde 4 katlı yaptım. Kenar kısımlarını 3'er katlı yaptım arkadaşlar. Biraz daha küçüğünü yaptım ama kenar kısımlarını yeşil koymadan bu şekilde yaptım. Aslında şuradan şöyle dal falan da gelebilirdi ama ben şu kenar boşluk kısımlarını hani çizgileri görünmesini istedim. O yüzden şu şekilde dallarını bu şekilde yapıp orta kısımlarını çiçek olarak koymuştum. Bu şekilde de böyle lif tabanı yapıp üzerine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz patik üzerine, dilerseniz lif süslemelerinde, dilerseniz hırka, yelek, berelerinizde de süslemede bu şekilde motifimizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu şekilde motif anlatımım vardı arkadaşlar. Umarım anlatımımı ve modelimi de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Videom hakkında yorumlar kısmından da yorum bırakırsanız sevinirim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.